Ey Süleyman, anam sana feda olsun. Ben hiç duymadım. Veya Hazreti Adem'in duymadık. Veya Yunus Aleyhisselam duymadık. Ama sahabe neden peygamberimize anam babam sana feda olsun dediğini ben bu ayetten anladım. Ne diyor ayet-i kerimede? Beraber bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim imanla başladı. Sonra kul, Habibim de ki in kâne âbâukum, şart var. İn şart edatıdır. İn kâne âbâukum, şayet babalarınız ve ebnâukum, çocuklarınız ve ihvanukum, kardeşleriniz ve aşiretukum ve ihvanukum ve ezvacukum, eşleriniz, kadın için erkek, erkek için kendi eşi ve aşiretukum, sülaleniz, mensubiyet duymuş olduğunuz ırkınız, ne olursa olsun ya bunlar sülaleniz ve emvalun ihteraftumuha, kolay elde etmediğiniz mallar, ihterafe, orada bir zorluk var. Baktığınız zaman bir mücadele sonucu elde eder. Arapçada bir kaidedir. Mücadeleyle, gayretle, alın teriyle kazanmış olduğunuz, satın almış olduğunuz mallarınız. Ve emvalun ihteraftumuha ve ticaretun tehşevne kesade, ve ticaretiniz. Ne işle yapıyorsanız, öğretmen, doktor, mimar, çiftçi, ondan sonra çöpçü, neyseniz, doktor, yani Allah'ın yolunda veya ailenizin maişetini idare etme konusunda ne geçiminiz varsa bu. Ve ticaretun tehşevne kesade. Ama bu da benim elimde giderse aç kalırım dediğiniz ticaretiniz diyor Allah. Tehşe, korkuyorsunuz. Ya bak şuradan atılabilirim. Ya şuradan kovulabilirim. Ya şuradan aç kalabilirim. O korkunuz diyor. Özellikle Allah ona vurgu yapıyor. Ve mesakinu terdavneha. Oturduğunuz evleriniz. Ve mesakinu terdavneha. Oturduğunuz villanız, çadırınız, köşkünüz, eviniz 2+1, 3+1 neyse, sizi kışın soğuktan, yazın sıcaktan koruyan evleriniz. Bakın Allahü Teala neler saydı. Bir, babanız, çocuklarınız, anne eşleriniz, sülaleniz, ondan sonra ticaretiniz, evleriniz, şanınız, şöhretini hepsini saydı. Bunlar, bunlar, bunlar saydı. Ehabbe ileyküm minallah. Şayet bu sayılan hususlar Allah'tan daha sevimli gelirse size. Tercih sebebiniz bunlar Allah ve ehabbe ileyküm minallah ve rasulihi ve Resulünden de davet alırsanız, daha yetmedi. Ve cihadin fi sebilihi. Allah'ın yolunda cihad etmekten de bunlar size daha sevimli gelirse burada müthiş bir tehdit var. Feterabbesu hatta ye'tiyallahu bi emri. Allah'tan bir bela beklesinler. Bir emir beklesinler. Allah'ın onların kalemini kırmasını beklesin diyor Cenab-ı Hak. Tehdite bakar mısın ya?
Şartları saydı Rabbim Zülcelal. Ne diyor? Bunlar, bunlar, bunlar Allah ve Resulü ve Allah'ın yolunda imani bir mücadele, cihattan daha sevimli gelmeyecek kardeşim. Evvela Allah'ı öne alacaksın. Peygamberimizi, Allah'ın yolunda cihatı. Yani Rabbim Zülcelal bize ana baba veya mal mülk tutmayın demiyor. Bize ana da lazım, mal da lazım, mülk de lazım, şan da lazım, şöhret de lazım. Bir şartla bunlar Allah'ın yolunda olursa lazım. Eğer mal seni Allah'ın yoluna götürüyorsa bir faydası vardır. Evlat seni cennete götürecekse evlattır. Öyle değil mi? Yarın öyle insanlar var ki malı sebebiyle cehenneme, evladı sebebiyle cehenneme gidecek. Öyle insanlar var ki belki de oturduğu evi sebebiyle, haram kazanmış olduğu ev sebebiyle cehenneme gidecek. Benim bütün dualarımda vardır. Ya Rabbi hesabını veremeyeceğimiz malı bize nasip eyleme ya Rabbi. Öyle değil mi? Hesabını veremeyeceğimiz makamı da nasip eyleme ya Rabbi. Çünkü makamı hesabını veremediğimiz takdirde o makam benim olmuş neye yarar ki?